Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Geçen hafta bahsetmiştim borsada bir ters omuz baş omuz formasyonu var diye. Ee, şimdi grafiklerde iki senaryodan bahsetmiştik. Yukarıya doğru gittiğimizde on bir bin beş yüz civarında bir hedefi olan, e, bir yapı var ve bu yapının başlaması için çalışmaya da on bin iki yüz civarının yukarı geçilmesi lazım. Ee, diğer alternatif senaryoda gelebilecek olumsuz haber akışıyla beraber, yani ne olacağı belli olmaz ama işte bu hafta gördük ne olabileceğini. İşte mesela Ümit Özdağ gözaltına alındı, tutuklandı falan. Ee, bunun İmamoğlu'na doğru ilerlediğine dair bir, e, haber akışı var. Olur olmaz bilmiyoruz ama burası Türkiye, her şey olabilir. Ee, o gibi olaylarda muhalefetin göstereceği tepkilere bağlı olarak, tepkinin boyutuna bağlı olarak aşağıya da kırıp sekiz bin iki yüzü tekrar deneyebiliriz demiştik. Bunun için de dokuz bin beş yüzün üzerinde kalmamız lazım demiştik. dokuz bin beş yüz üzerinde kaldığımız sürece benim yöntemime göre de mevcut pozisyonlar taşınmalı demiştik. Bunu da açık bir şekilde söylemiştik. Şu anda, e, bu şekilde devam ediyoruz. Hala dokuz bin beş yüzün üzerindeyiz. E, on bin iki yüz civarını zorladık. Perşembe, Cuma geçemedik ama zorladık. E, buralarda bir, e, yukarı doğru kırma çabası var. Çok net görünüyor. Olumsuz haber akışlarında aşağıya düşmüyor. Şuradaki şu düşen, düşen trendde dipler aşağıda, tepeler aşağıda oluşuyordu biliyorsunuz. Burada tersi bir görüntü var. Yani şurada bir uyumsuzluk var. Bu uyumsuzluğu şurada ille, e, ihlal etme çabası var. Şurada tepeler, dipler yukarıda oluştu. Şurada şu tepeyi de yukarıya geçebilirse on bin iki yüzü yukarıya kırabilirse, on bin yüz elli, on bin iki yüzü yukarıya kırabilirse burada sanki, e, yukarı trendin on bir bin beş yüz hedefli hareketimizin şu Tobo'nun, e, devamı gelecek gibi görünüyor. Unutmayın on bin beş yüz stop değeri. Diyelim ki yukarıya kırdık ama üç gün beş gün sonra işte o bahsettiğim olumsuz haber akışı geldi ve işte şu gap'leri doldurduktan sonra on bin altı yüz, on bin yedi yüzlerden düşmeye başladık. O zaman ne yapacağız? Stopu dokuz bin beş yüzde tutmayacağız. Ee, burada yaptığımız, işte buralardan aldığımız, buradan kırdı diye aldığımız parçaları stopunu arkadaşlar getireceğiz. on bin iki yüze koyacağız. Yani kırdığımız direnç bizim artık yeni stop seviyemiz olacak. Tabii buna değer değmez stop olmak falan bunlar ayrı konular. Yani stop nasıl olunur, nasıl olunmaz? Bunlar teknik analizle ilgili mevzular. Benim kanalımda da vardı eğitim videolarımda bunların içinde. Ee, videonun sonunda paylaşırım o, e, eğitim videosunun oynatma listesini. Herkese açıktı yanlış hatırlamıyorsam. Oradan izleyebilirsiniz. Yani Ee, bunlar genel geçer teknikler ve uygulandığı zaman da para kazandırıyor. Pek çok insanın da para kaybetmesini de önlüyor en azından. Öyle düşünün yani. Ee, stop önemli. Yani bazı piyasalarda stop olunmaz. Bunun pek çok kriteri vardır. Yani sizin ne kadarla işlem yaptığınız, e, kasanızdaki paraya oranla açtığınız pozisyonun oranı, e, neyde işlem yaptığınız, her enstrümanda farklı yöntemler uygulanır. E, o yüzden bunlara göre değişir. Yani stop olunur mu olunmaz mı? Bazı enstrümanlarda stop olunmaz. Onlar sadece alınır ve tutulur bazıları. Ee, bazı enstrümanlarda ise kaldıraçlı işlem yapıyorsan stop olmazsan hızlı batarsın. Çok hızlı batarsın yani. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ee, videoyu uzatmayacağımı daha önceden de söylemiştim. Borsa ile ilgili geçen hafta bahsettiğim senaryo adım adım gerçekleşiyor gibi, ona göre pozisyonlarınızı takip etmenizi öneririm. Altından bahsetmiştik. Altında üç bin üç bin üç yüz aralığına kadar, yani yaklaşık bir yüzde yirmilik bir yükseliş potansiyeli olabilir yıl içinde. Ama daha fazlasını açıkçası çok da beklemiyorum. Ee, üç bin iki yüz üç bin üç yüzlerde duracaktır diye tahmin ediyorum. E şimdi üç bin iki yüz üç bin üç yüz demek ons altında dolar bazlı yüzde yirmi yükseliş demek. Tamam mı? E zaten Nasdaq'ın, S and P'nin ortalama yükselişleri de bu seviyelerde. Yani burada ekstra çok büyük bir fırsat, eşsiz bir olasılık falan görmüyorum açıkçası. E, ama altında işlem yapanlar için o seviyelere kadar pozisyonlarınızı tutmanızda fayda olabilir. Bitcoin tarafına da bahsetmiştim. Bitcoin'de hedeflerimden de bahsetmiştim. Bitcoin'de de, e, hakeza burada bir konsolidasyon alanı var. Daha önce bu şekilde konsolidasyonları çok yaptı arkadaşlar Bitcoin. E, bu uzun da sürebilir, kısa da sürebilir. Bunun ne kadar süreceğini tahmin etmek çok zor. Çünkü global likiditeye bağlı bu iş. Yani Trump'ın vereceği tarifeler, e, yurt dışına uygulayacağı e, ticaret yaptırımları vesaireler, bunların hepsi global likiditeyi, globaldeki para dolaşımını direkt etkilediği için, e, Bitcoin'de global likiditenin bir fonksiyonu olduğu için e, direkt birebir etkili, etkileniyor bundan. Dolayısıyla globalde piyasalardaki likidite artarsa, ticaret savaşları falan olmazsa, anlaşılırsa falan filan, merkez bankalarının da eşgüdümlü bir zaten faiz indirim sürecindeyiz. Likidite arttığı sürece bu yukarı gidecektir. Çünkü bunun temel gerekçeleri, temel dinamikleri yukarı gitmeye zorluyor. A-, sa-, miktarı kısıtlı, dört yılda bir üretim maliyeti artıyor falan gibi bir sürü şey var. Gerekçesi var. Onlardan başka bir gün belki uzunca değiniriz. Daha önce değinmiştim muhtemelen de videoyu kaldırmış da olabiliriz ya da başka bir yerde arada kaynamış olabilir. Başka bir başlığın altında.
Ee, ona zamanı geldiğinde bakarız. Sizlerden gelen e, gümüşle ilgili çok soru geliyor arkadaşlar. O yüzden gümüşü, gümüşe dair bir yorum yapacağım. Şimdi gümüşün temel problemi şu. Gümüş dünyanın en çok manipüle edilen, en çok baskılanan, en çok e, shortlanan enstrümanlarından biri. Öyle söyleyeyim. Şimdi teknik görüntü arkadaşlar, burada şuradaki şu görüntü bizim altında geçtiğimiz iki üç yıl önce yaşadığımız kırılımın aynısını gösteriyor. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Şimdi ben buradan bunu çizersem şurası çanak, şurası kulbunu yapıyor. Bu çanak kulbu yaptıktan sonra kırdığı zaman arkadaşlar bunu yukarıya, biz bunun aynısını ons altında yaşadık. Aynısını yaşadık. Yani bu üç dolardan elli dolara, elli dolardan yüz dolara, belki de çok daha üstüne. Şöyle göstereyim. <clears throat> Şu anda çiziyorum. Sesiyle oynamayın YouTube'un. Konuşmuyorum yani. Heh. Şimdi arkadaşlar burada üç tane hedefimiz var. yüz dolar, iki yüz dolar, yedi yüz dolar. Ee, şu an fiyatı bunun otuz dolar. Ons fiyatı. Ve bu bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri gördüğü zirveyi geçemedi. Yani bin dokuz yüz yetmiş dokuz iki bin on bir iki kere buraları denedi. elli dolar civarı o zirvede. elli dolara iki kere denedi ve geçemedi. Ee, gümüşle ilgili şöyle bir durum var. Ee, benim şu anda gümüş pozisyonum yok, onu söyleyeyim. Ee, sebebini de anlatacağım. Gümüşle ilgili sıkıntı şu. J P Morgan dünyada en fazla gümüş stoğuna sahip kurum. Fiziksel gümüşten bahsediyorum. Ve bu firma aynı zamanda dünyada en çok gümüşü shortlayan, yani short e, futures kontratlarında e, gümüş short'u en fazla yapan firma. Yani kağıt gümüşü de, kağıt gümüş diye tabir edilir bu. Bunu en fazla E, shortlayan firma. Dolayısıyla ya adam hem, hem elinde gümüş tutuyor hem de bunun fiyatının yükselmesini önlemek için de çok fazla short açıyor. Şimdi bunun sebebi ne olabilir diye e, pek çok spekülasyon var. Bu haber gizli bir bilgi değil bu arada. Bu e, yıllardır piyasada dolaşan pek çok insanın bildiği bir durum. Ve bu böyle şey, bu de, bu şekilde de devam ediyor. Şimdi J P Morgan'ın burada amacı ne olabilir falan diye soruluyor arkadaşlar. Buradaki konu şu. Şimdi J P Morgan bu yükselirse, yükseldiği yerden satarsa bundan bir kere para kazanır. Tamam, yükseldi. Yükseldiği yerden sattı, parasını aldı. E yüzde atıyorum elli kazandı, yüz kazandı, yüzde iki yüz kazandı. İyi para, güzel. Ama bu adam bunu short açıp baskı altında tutarak her yükselecek diye gelene e, shortla baskı kurup küçük küçük bunun yüzlerce katını kazanıyor. Yani gümüş ucuz mu? Ucuz. E, ucuz diye herkes geliyor, alıyor gümüşü. E, bu adam da karşıda short açıyor. E, bir süre sonra insanlar bunun taşıma maliyetinden falan bıktığı için pozisyonlarını kapatmak zorunda kalıyor. Dolayısıyla düştüğü zaman da J P Morgan para kazanıyor. Bu adamlar yıllardır bu işi yapıyor. Yani on beş yıldır, yirmi yıldır otuz doların üstünde gümüşün fiyatlanmasını, fiyatlan, her fiyatlandığında da sert bir şekilde satış getirerek, sert bir şekilde baskı kurarak tekrar yirmi dolarlara, on beş dolarlara düşmesini sağlıyor. Ve bu adam bu hareketten, şu küçük zigzag hareketinden, şurada gördüğünüz şu, şu alandaki hareketten bunun böyle yukarıya gidip alacağından kat kat daha fazlasını kazanıyor. Yöntemi bu. Bu adamların yöntemi bu. Şimdi bu adamlar dediler ki bizim iki bin yirmi beşteki beklentimiz otuz altı dolar ortalama e, beklentimiz. E, şu anda bu gümüşün ya yılbaşı fiyatı otuz dolar. E, yıl sonunda böyle düz lineer bir çizgiyle gitse, kırk dolara gitse ortalama beklentimiz otuz beş dolar dedi. Bu arada bunların daha önce bu gibi yönlendirmeleri, tavsiyeleri tuttu mu? Hayır. Tutmadı. Pek çok şeyde, işte petrolde, altında, işte pek çok paritede verdikleri yönlendirmelerde tutmadı. Unutmayın. Bunu aklınızın bir köşesine koyun. İkinci konuda biraz önce bahsettiğim gibi bu adamlar dünyanın en fazla fiziksel gümüş taşıyan kurumu ve en fazla short yapan, short kontratları taşıyan da kurumu. Bunun işte yok shortları kapattı, longa döndü falan filan gibi e, haberler de görünüyor. Bu bunları bilmek mümkün değil. Bunu bilemezsiniz yani.
Aynı bizim borsadaki gibi takas mevzusu üzerinden bakmaya çalışılıyor. Bunun takasının kimde olduğunu, nasıl taşındığını bilemezsiniz. E bunun hala fiyatı da otuz dolarlarda durduğuna göre demek ki short falan kapatmamış yani. Çünkü shortlarını kapatsaydı dünya en çok short taşıyan pozisyonu, short pozisyon taşıyan firması buydu. E bu shortlarını kapatsa bu gümüşün burada otuz dolarda olma olasılığı var mı yani? Şu anda çoktan beş yüz dolara geçmişti, çok açık söyleyeyim yani. Dolayısıyla bence hala shortluyor. Dolayısıyla otuz dolar civarında tekrar bir işte on beş dolarlara, yirmi dolarlara doğru sarktırabilir. Teknik görüntü çok bariz. Burada yıllardır oluşan, ama yani yıllardır dediğim arkadaşlar bu elli yıllık bir grafikten bahsediyorum. elli yılda oluşan bir yapı var. Bu elbet bir yerde kırılacak. J P Morgan'ın kapısına kilit mi asarlar? beş yüz milyar dolar para cezası mı yazarlar? Nasıl olur bilmem. Gerekçesi ne olur bilemem. Ha, ileride bir gün bu olur. Olması gereken yere de gider gümüş. Ama bu otuz yıl sonra da olabilir. Yani sizin ömrünüz vefa etmeyebilir yani. O yüzden gümüş böyle bir enstrüman. O yüzden çok üstüne konmayı sevmiyorum. O yüzden yani çok ısrar ettiğiniz için görüşlerimi açık açık anlatmak istedim yani. Gümüşle ilgili durum bu. Altın gümüş rasyosu vardır. Orada işte o yukarı belli bir, belli bir seviyeye geldiğinde işte bu rasyo sat denir. İşte belli bir seviyeye geldi al denir. Bunların hiçbir anlamı da yoktur. Niye yoktur? Çünkü zaten bu tamamen manipüle edilen bir piyasa. Yani o oran yetmişe geldiğinde sat, altmış, elliye geldiğinde al falan gibi yöntemler uygulanabilir ama onu uygulamaya da bilirsin. Onun yerine otuza geldiğinde sat, yirmiye geldiğinde al da diyebilirsin. Aynı şeydir yani. Anlatabiliyor muyum? Söylemek istediğim bu. Bütün bunların dışında gümüşün ana şeyi, kullanım alanı kozmetik veya işte, e, lüks tüketim değil, sanayidir. Gümüş en çok sanayide kullanılır. Dolayısıyla global büyüme olduğu zamanlarda gümüş performansı genelde iyi gider. Ama global ticarette sıkıntılar olursa, global büyümede bir düşüş yaşanırsa gümüşün performansı kötü olur. Ee, tüketim kaynağı. Şimdi üretim tarafında da tabii sıkıntılar olabilir ama gümüş genelde altının yan malzemesi, yan, e, ürünü olarak üretilen bir şey. Yani sadece gümüş madeni olarak yapılan bir şey değil. Genelde altın varsa orada da gümüş de çıkıyor. Altın üretiminin bir yan ürünü yani. Ee, şimdi altında da yeni madenler keşfedildi biliyorsunuz son dönemde. Dünyadaki en çok, en büyük maden rezervleri keşfedildi iki tane ülkede. Ee, e şimdi bunlardan gümüş de üretilecek dolayısıyla. Altın üretilirken, altın üretim sürecinde. Dolayısıyla o işin o tarafında da olumsuz bir şey görmüyorum ben.
Burada tabii şeylere bakmak gerekiyor. İşte gümüş üreten madenlerde grev olabiliyor, sendikalar iş durdurabiliyor falan. Dünyanın en büyük gümüş üreticilerinin bu gibi gelişmelerini takip edip orada kısa vadeli hareketlerden faydalanabilirsiniz. Bu da sizin tercihiniz yani. Ama gümüşle ilgili benim görüşlerim bunlar arkadaşlar. Uzun vadeli potansiyeli bu ama bu potansiyelin önündeki en büyük engel J P Morgan. Elli yıldır bu adamlar bu piyasayı manipüle ediyor. Son on beş yılı direkt manipüle ediyor. Hatta bununla ilgili ceza da yediler. Ee, ona rağmen devam da ediyorlar yani. Manipüle etmeye de devam ediyorlar. O yüzden de bu, ya bunu bilerek hareket etmek gerekiyor. Bu arada dünyada manipüle edilmeyen ya da manipüle edilmeye çalışılmayan herhangi bir finansal piyasada yok. Onu da söyleyeyim yani. Gümüş de onların en önde gelenlerinden birisi yani. Ee, bu konudan da böylece bahsetmiş olalım. Sırada bundan sonraki videolarda sektörlere gireceğiz. Bilançolar geldikçe bilançolardan bahsedeceğiz. Ee, ve işte bu finansal özgürlük diye tabir ettiğimiz şeyi ben işte dört beş yıl önce işi bırakıp tamamen bu işlerden para kazanacak şekilde hayatımı, e, değiştirdiğim sürecin, e, sizlerle tecrübesini paylaşacağım. Ekstra bir video olacak. Bunları da işte zaman planına göre yapmaya çalışacağım. Önümüzdeki süreçte video sıklığı bir tık daha artabilir yani. O yüzden de YouTube algoritmasında ön plana çıkması için de beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, abone olmadıysanız da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar.